Kaleciyle beraber on iki tane altyapıdan oyuncumuz var. Kampa bize katıldı, antrenmanlarını yapıyorlar. Ee, gerçekten de işlerinde de çok yetenekli e, futbolcu kardeşlerim var. E, tek handikap, handikapları e, fizik, fiziki açıdan biraz e, eksiklikleri var. O da büyük ihtimal bu pandemi döneminde o verilen iki senelik ara e, bence bunların gelişimini etkiledi diye düşünüyorum. E, yetenek olarak e, kesinlikle yani çok yetenekli oyuncularımız var. E, sadece fiziki olarak biraz eksiklikleri var. Onları giderebilirsek e, iyi futbolcular e, çıkacağını düşünüyorum. E, sizin de söylemiş olduğunuz gibi buraya da bir yatırım yapılıyor, altyapıya önem veriliyor. E, çok da doğru. E, İnşallah hep de böyle olur. E, bizim de amacımız tabii ki oradan oyuncuları yukarıya kazandırabilmek. Dediğim gibi tek eksiklikleri biraz fiziki anlamda biraz eksiklikleri var. Yoksa e, kabiliyet olarak, yetenek olarak e, oldukça yetenekli e, arkadaşlarımız var. İnşallah onlardan da faydalanacağız. E, şu an için benim için herkes aynı çerçevede. Yani kim hak ederse ben adil bir şekilde yöneteceğimi ve e, adil bir şekilde forma şansı vereceğim. Hak eden olursa yani yaşı falan benim için önemli değil. E, ama oynatmadığım zaman da bilin ki bir eksiklik vardır veyahut da e, oynattığım zaman da bir şeyler görmüşümdür, oynatırım. E, o yüzden e, o konuda çok adil olacağımı, e, hak edeni e, oynatabilecek bir yapıda bir insan olduğumu da söyleyebilirim açık ve net.
Evet.
Şu, gerçekten çok zorlanıyoruz şu dönem, en zor dönemlerden birisi. Antrenmana bile yoğunlaşamıyoruz gerçekten yani. Antrenman bitiyor, oyuncu bakıyoruz, arada yemeğimizi yiyoruz, tekrar antrenman, tekrar gece yatana kadar oyuncu izliyoruz. Yani inanılmaz yani uykusuzluk da belki yüzümden anlaşılıyordur. E, uyuyamıyoruz e, ama dediğim gibi çok zor bir dönem. E, Sivasspor'a uygun, Sivasspor bütçesine uygun oyuncuları bulmaya çalışıyoruz. Bu da hiç kolay değil. E, bir tane havuz var. Bu havuzun içerisinden bütün takımlar e, hemen hemen aynı oyuncular e, bütün takımların havuzuna geliyor ve biz bunların içerisinden e, kendimize en uygununu seçmeye çalışıyoruz. İşimiz gerçekten çok zor. Aslında bu işlerin e, bir yıl öncesinden planlanıp, oyuncular takip edilip, oyuncular e, işte beğenilen oyuncular kadro, listeye alınıp e, bu transfer e, sürecini böyle yürütmek en doğrusu. Şu an bizim işte yaptığımız biraz hem e, zor hem riskli bir iş. Çünkü birkaç gün içerisinde karar verip transferleri yapmamız gerekiyor ki e, sezon başlıyor ve o çocukları e, takıma kazandırıp antrenmanlarını yaptırıp performans olarak belli bir seviyeye getirmek gerçekten çok zor. O yüzden dediğim gibi e, bu işlerin e, bir sene öncesinden planlanıp e, hazırlığı olması gerekiyor ama e, bu sene böyle oldu. E, beğendiğimiz, e, irtibatta olduğumuz oyuncular var. E, görüşülüyor ama şu anda Emirhan dışında net bir şeyimiz yok. Ama e, aradığımız bölgeler belli. Kaleci şimdilik yok. Şu anlık kaleci yok. Herkes, evet herkes.
Yeterli diyorsunuz.
Yani ben e, kalecilere yani güven versin Sivas halkı. Gerçekten ben çok güven veriyorum, güveniyorum da. Onlar da güvensinler. E, ben iyi performans sergileyeceklerini düşünüyorum kalecilerimizin.